Şimdi bu yeni şirket yine yurt dışı bağlantılı mı?
Ha, evet, Norveç firması. Mistral Shipping International.
Duymadım bunun adını ya. Yeni bir şirket herhalde bu da.
Sen de zaten bütün gemi nakliyat şirketlerini bilirsin ya.
Allah Allah, biliriz canım biz de iyi kötü.
Tamam ablacığım, büyütme bu kadar. İş dünyası bu, olur böyle şeyler. Teklifler gelir, değerlendirilir. Normal yani.
Yok yani ben şey için diyorum. Eski şirketine çok emek verdin. Hani bir de o ara Fırat'la ayrılmanıza denk geldi. Senin bir gidesin gelmiştir. Yanlış karar vermişsindir. Ondan diyorum yani.
Gittim. Bizim merkezde işler de o kadar parlak değildi. O sırada bu teklif geldi. Ben de uygun buldum, tamam mı? İyi bir şirket, yeni ve çok güçlü bir altyapısı var ve bana diğer işimden çok daha iyi olanaklar sağlıyor. Daha ne istiyorsun ya?
Hep yanımda kal, gitme istiyorum. Ne zaman işbaşı yapıyorsun?
Yakında. Ofisler hazırlanıyor şu anda.
İyi. Neydi bu şirketin adı ya?
Meraklı Deniz International canım. Hadi yemeğini ye.
Rahatsız etmiyorumdur inşallah.
Ziyaret için tuhaf bir saat Sermet Bey ama buyurun.
Yine ağzınızdan bal damlıyor Narin Hanım. Emniyetten geliyorum. İyi haberlerim var. Şadiye'yi salıyorlar. İfadeler verildi. Mevzu kapandı.
Ne? Sahi mi?
Narin sevinsene biraz be. Yüzün gülsün biraz. Tamam kalk boynumuzu atla demiyoruz da. Şadiye kurtulacak diyorum sana ya.
Keşke böyle kurtulmak zorunda kalmasaydı Şadiye. Böyle şantajla, tehditle, zorbalıkla falan.
Zorbalık yok ya, zorbalık yapmadık. Aldık konuştuk. Yani belki öyle bir tane fiske vurduysak mecburiyetten o da.
Teşekkür ederim Sermet.
Şadiye için düşündüklerim bitmedi daha. Çok güzel bir hayat olacak. İpek gibi bir hayat kuracağız ona. Sana söz veriyorum, ip gibi olacak senin karşında. Dimdik ayakta duracak. Neyse. Ben daha fazla tutmayayım seni. Sen de yorgunsun. Baksana kötü gözüküyorsun. Git dinlen. Merak etme ama. İfadeler verildi. İş bitti.
Sermet sağ ol.
Eyvallah. Uçtu sevinçten kız be. Allah'ım bir insan evladına gülmek bu kadar mı yakışır ya? Yemin ediyorum bu kız güldüğü zaman benim içim ferahlıyor.
Hah.
Oh.
Şükrücüğüm, akşamı Irmak'ın çocuk menüsünden yapsana bize. Hani şu İsviçre'den geldiğinde yaptıklarımızdan.
Patates, köfte, fiyonk makarna.
Ay, evet ne olur, ne olur Şükrücüğüm.
Sağ ol canım.
Sağ ol.
Bu ayrılığı bu kadar kolay atlatabildiğin için çok seviniyorum.
Değiştim ben artık ablacığım. Olaylara uzaktan baktığımda ne kadar saçmaladığımı fark ettim. Fırat'la dost olarak kalacağız artık. İki iyi eski dost.
Neden bitti peki?
Deliliklerime dayanamadı. Bunaldı. Ben de Fırat'ı sevmekten yoruldum. Huzur istedim. Sürekli sinir krizleri geçiren biri olmaktan çok sıkıldım.
Hayırlısı olsun. Umarım fikrini değiştirmezsin ama.
Yalnız Fırat'ı araman kötü olmuş. Şimdi ben arattım zannedecek.
Ne bileyim canım ben ayrıldığınızı bilsem aramazdım herhalde.
Buyurun, içeride Deniz Hanım.
Hoş geldiniz Irmak Hanım.
Hoş bulduk. Ha, döndüm ben de işte dün gece.
Sermet Bey, hoş geldiniz. Ne güzel çiçekler.
Galina çok teşekkür ediyor okul konusundaki yardımlarınız için. Ayrıca ben de teşekkür ederim.
Hiç gerek yoktu. Al suya koy canım. Buyurun.
Ben kaçtım. Hadi iyi günler.
Akşama geç kalma canım, tamam?
Tamam canım.
Buyurun.
Gözünüz aydın.
Ay vallahi sormayın, uçtum sevinçten havalara. Buradan yeni bir iş teklifi almış. Aman maşallah nazar değmesin bir şey olacak diye çok korkuyorum. Burada gözümün önünde otursun o kadar istiyorum ki.
Hayırlısıyla olur inşallah. Benim de iyi haberlerim var.
Ah.
Şadiye'nin işini hallettik. Çıkıyor.
Aa, çok sevindim. Narin uçmuştur havalara.
Deniz Hanım, birkaç hafta önce bu konuşmayı yapıyor olsaydık haberim var şimdi konuştuk Narin'le derdiniz. Ne oldu?
Dostluklar sınanır zaman zaman. Biraz zamana ihtiyacımız var.
Aranıza kedi mi girdi?
Ne içersiniz?
Bir kahvenizi alırım. Arkadaş ne olursa olsun bugün her şeyi göze alıp soracağım. Tabii ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.